Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz?
Lol bebeklerle evcilik çekiyoruz. Hem de yeni.
Bunu kim aldı diye sorarsanız
Yanındaki kişi. İkizim ya. Çok güzel.
Canım kardeşim.
Allah, masa camı çıkaracaktım ikinci. Her neyse.
Evet arkadaşlar, ilk yerini aç.
<laughs> Çıldırıyorum. Şöyle sallayayım konfeti.
Böyle konfetiler çıkıyor.
Oha! Bir tane çıktı. Heh, çıktı tamam.
Arkadaşlar size ben açarken konfeti yapacağım.
Arkadaşlar bu arada Masal benimkini bilmiyor. Ben de Masal'ınkini bilmiyorum. Herkes gizli gizli açtı.
Gizlice açtık.
Önce ben bebeği gösteriyorum o zaman.
Evet, konfetileri de. Huhu!
<laughs> Konfeti patlattık arkadaşlar. Şöyle bir bebeğimiz var.
Çok güzel arkadaşlar.
Şöyle bir biberonu var.
Ben biberonuna bayıldım.
Şöyle bir şapkası var.
Bakın pop.
Böyle tüylü bir şapkası var.
Çok güzel şey.
Bu da pizza dilimi. Bakar mısınız? Gösteremiyorum ama.
Kanka ben göstereyim.
Tamam.
Şöyle çok güzel. Şimdi sıra bende.
Tamam. Masal'ınkini gerçekten çok merak ediyorum.
Açıyorum. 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 Arkadaşlar <laughs> videonun serisinin gelmesini bekliyorsanız like atmayı unutmayın. Biz o kadar çok yapıyoruz. Bir emeğimize yani karşılık göstermiyorsunuz. Ve ben GoPro aldım.
Yaz tatilinde ikimiz de video çekeceğiz. Hatta ikimiz de
Aqua parklarında sizi bekliyor.
Evet, hatta ikimiz de gideceğiz arkadaşlar. Daha çok böyle serilerin videosu gelecek.
Yorumları şöyle yazmışsınız. Hem Aqua Park'ın videosunu istiyorsunuz ve benim odamın vlogunu istiyorsunuz.
Hem de e,
Ben hepsini yapacağım. Beş gün zaten kalıyor.
hepsini yapacağım. Bir dakika.
Kanka.
Yapacağız.
Evet arkadaşlar şimdi açıyorum.
Evet, ben açmış mıydım? Evet, açmıştım. Masamı çok çok merak ediyorum.
Tada! Gözünü kapat sen. Birazcık kanka yaklaş.
Göster.
Şu biberonu.
Ya önce karakterini göster. Ben anladım bu arada.
Tamam göstereyim.
Ya işte benim istediğim buydu ya. Bir yanına koysana şöyle.
Çok sevdim.
Bir yanına koysana bir.
Bir, bir saniye. Şunu da kafasına takalım.
Bir yanına koysana şöyle.
Dur kanka dur.
Masal taksın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi tacını takıyorum.
Tak. Bir yanına koysana şöyle.
Dur kankacığım.
Çok tatlı görünmüyorlar mı yani? <laughs>
Yer misin kanka? Ha, bu da benimki.
Başka ne var? Bir de kolyesi var sanırım.
Bu da kolyesi şurada.
Minyonlarda şeyler var ya arkadaşlar. Minyonlarda hani böyle bir şey kazmak için kullanırlar ya bir şeyler.
O bir de oyun parklarında böyle minyonlar çıkıyor, böyle vuruyorsunuz.
Onun aleti çıktı.
O.
Çekiç mi?
Çekeceğim. Evet arkadaşlar biz şimdi evcilik oynayacağız.
Çekiç gibi bir şey arkadaşlar.
O yüzden bunları kaldırıyoruz. Konfeti.
<laughs> Konfeti. Bende konfeti kalmamış.
Evet başlayalım kanka.
Hepsi yere dökülmüş benim.
Tamam. Başlıyoruz.
Sen oynuyorsun tamam.
Anne.
Efendim.
Birazcık yaklaştır. Ben uyumaya gidiyorum.
Tamam kızım ama sabah erken kalkacaksın biliyorsun, partiye gideceğiz.
Tamam anne.
Ben de yatıyorum, hadi iyi geceler.
İyi geceler. Hop. Piş. Ay kutumuzun içine girmeyi unuttuk. Hop. İyi geceler anne.
İyi geceler kızım.
Hop. Piş. Ah, alarmım çaldı. Annemi de uyandırayım hemen. Anne.
Efendim kızım.
Hadi uyan. Partiye gidiyoruz.
Aa doğru, hemen parti elbisemi giyeyim.
Hadi kıyan. Tamam. Evet.
Kızım ben giydim.
Tamam anne, ben birazcık daha giyiniyorum.
Kızım çok süslenmene gerek yok. Altı üstü bir partiye gideceğiz.
Partide ne olmak gerekir? Şık olmak gerekir. Ben de ne oluyorum? Şık oluyorum. Ay Çinler gibi oldum anne.
Kızım zaten konsepti Çinliler değil mi?
<laughs> Geldim, hazırlandım anneciğim.
Tamam hadi partiye gidelim.
Tamam.
Yürüsene. O tarafta. Şimdi gel.
Ah geldik. Parti neresi?
Burası anneciğim, bak şurası.
<gasps> Burada ne görüyorum? LOL Surprise oyunu.
Ben de ama buranın kapağı açılmış, neyse kapatayım.
Bakalım ne çıkacak içinden.
Bakalım. Arkadaşlar videomu beğenip like atmayı unutmayın. Kızımla birlikte çok güzel videolar gelecek.
Evet. Hadi ilk ben açıyorum.
Tamam ilk sen aç, ben de şurada oturayım. Ay sen çıktı.
<gasps> Olamaz. Çok güzel bir biberon çıktı.
Ya.
Kaybetmiştim ben bu biberonu arkadaşlar. Şimdi seninkini görelim anneciğim.
Benim en sevdiğim mataram kaybolmuştu. Onu bulmuşlar.
Ya.
Arkadaşlar gördünüz mü? Saçıma takım. Masa. Anneciğim bak ne gördüm.
<gasps> Bu çok güzel.
Ben eskiden ressamdım arkadaşlar. Şapkamı kaybetmiştim ve onu da bulmuştum.
Ve ben de eskiden böyle değişik değişik süsler yapıyordum. Ve bu biberonu ben yaptım. Onu da kaybetmiştim arkadaşlar. Bu bir sihirli kutu. Anne bu bir sihirli kutu.
Emin misin? Bak. Benim arkadaşımla kaybettiğim şeylerim çıktı.
Ay.
Pizza dilimi.
Aa, kutudan bir ses geliyor. Acaba bir tane daha mı hediye geldi?
Bilmiyorum. Sen bir bak, ben tüm hediyeleri bırak.
Dım. <gasps> Olamaz. Evet. Yaşasın.
Bu benim en çok sevdiğim oyuncaktı.
Bakayım kızım.
Bak bu ne biliyor musunuz? Sihirli değnek. İstediğin her şeyi getirebiliyorsun.
Aa kızım senin öyle bir şeyin mi vardı?
Tabii ki de anne. Ben eskiden peri değil miydim?
Bismillahirrahmanirrahim. Aa!
Annemin şimdi benim peri olduğumu inansın. Okus pokus. Anneciğim.
Efendim.
Nasıl ya? Bir işe yaramadı mı?
Ne? Efendim.
Hadi partiye geç kalıyoruz.
Ya geldik ya partiye.
Ha doğru.
Ama sen perisin ha.
Ne oluyor ya?
Sen perisin ha.
Okus pokus. Annem aklımdaki peri şeyi silesin. Pışt. Anne.
Anne, babaanne, sütlü kahve.
Anne. Anne uçurumdan aşağı düştü.
Düşmedim kızım.
Heh, bu değil.
Kendimi yere at.
Aa!
Yüce Onos.
Neyin kafasını yaşıyorsun? <laughs>
Ver bakayım şu matarını bana.
Anne, peki birazcık oyun alanına gitmeye ne dersin?
Tamam.
Tamam. Eşyalarımızı sihirli kutumuzun içine koyuyoruz. Benim mataram nerede?
Parti. Ben burada.
Hı. Her şeyi kutumuzun içine koyuyoruz.
Evet, her şeyi kutumuzun içine koyduk. İnşallah buradan alamazlar.
Siz burada kalın. Ben hemen geliyorum.
Ben de. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ah, olamaz arkadaşlar. Şimdi oyun